Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve evimize hoş geldiniz. Bugün menümüzde burger var. Etini kendimiz hazırlayacağız. İçine kattıklarımı göstereceğim. Bir tane yumurta. Arkadaşlar ilk önce içine yumurtayı koyduk. Ondan sonra damak zevkine göre tuz ekleyeceğiz. Normalde karabiber vurmuyorum. Sadece bu sefer çok az bir şey vurmak istiyorum. Ve içine en önemli e, baharatlardan kışniş tozu ekliyorum. Bir de körü ekliyorum. Ve galeta unu azar azar ekliyorum. Ve bunu güzelce harmanlıyoruz. Eti de göz kararı koyuyoruz. Yani kim ne kadar e, istiyorsa o kadar koyabilir. Çok cıvık olursa eğer galeta ununu yine ekliyoruz. Arkadaşlar güzelce etimizi harmanladık. Yani gördüğünüz gibi çok cıvık değil. Çok galeta ununu da ekleyince çok kuru oluyor. O yüzden şöyle kıvamı olacak şekilde. Şimdi şunu şekillendireceğiz. Arkadaşlar şöyle bir kavanoz kapağı var. Evde eğer bizim gibi hamburger kabı yoksa et koymaya. Mesela et alıyoruz elimize. Mesela eşim çok kalın sevmiyor. Koyuyoruz şöyle. Elimizde yerleştiriyoruz. Güzelce yayıyoruz. Eğer az gelirse üstüne az biraz daha ekleyebilirsiniz. Ben mesela çok koymuyorum.
Şunu şöyle yaptıktan sonra streç filmi mesela kapağın içine koyup eti oturtturduktan sonra etimiz hazır demektir şöyle. Şimdi bunu bir başka bir kaba alacağız. Arkadaşlar bu arada ben yarısını dondurucuya koyacağım. Mesela aniden canımız yemek çekmediği zaman hızlı ve pratik, pratik oluyor. Yani öyle de hazırlayıp koyabilirsiniz dondurucunuza. Özellikle çalışan arkadaşlarımız. Yani eti önemli olan eti. Eti hazır olduktan sonra gerisini zaten halledebiliyorsunuz. on beş yirmi dakika maksimum. O kadar zaman alıyor burger yapmak.
Arkadaşlar ortalama e, yarım kilodan, yarım kilo kıymadan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. Hatta bakayım. sekiz, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. Evet. Köfte yaptık. Şunları dondurucuya koyacağım. Annemle babam yemiyor. Ben de şu an ye, ye, normal yemek yiyeceğim. İkisi eşime, biri oğlum için. Arkadaşlar ekmeğimizi az biraz kızartıyoruz. Arkadaşlar etimizi koyuyoruz ama çok kısık ateşte koyuyoruz ki içi çok güzel pişsin. Kapıyı kapatır mısın oğlum?
Anne.
Efendim. Arkadaşlar marka gözükmesin diye alt taban ekmeğimize sosumuzu sürüyoruz.
Zevke göre mesela şey koyabilirsiniz. Sos. İstediğiniz herhangi bir sos. Üste de farklı bir sos koyacağım. Marulumuzu koyuyoruz arkadaşlar alt tabanına. Arkadaşlar etimiz pişiyor. Çevire çevire pişiyoruz. Şu et çok kızarmıştı diye onun peynirini koydum. Şimdi öbürlerini koyacağım. Ve kısık ateşte kapağını kapatacağım. Peyniri eriyene kadar. Arkadaşlar peynirimiz eridi. Etimizi koyuyoruz. Mesela o et çok küçülüyor. Şu kadar oluyor. Domateslerimizi koyuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ekmeğin üst katında soslamıştım. Arkadaşlar bu arada kanalımızda hiçbir reklam ve işbirliği yoktur.